SolidWorks'te kişiselleştirdiğimiz ayarları kaydedebilmek için Başlat, Programlar, SolidWorks iki bin on bir, SolidWorks Tools Copy Setting Wizard bölümüne girdim. Karşıma iki tane sekme çıktı. Save Setting ayarların kaydedildiği, Restore ise tekrar ayarların geri yüklendiği bölüm. Herhangi bir format atma işlemi gerçekleştirecek isek ayarlarımızı mutlaka yedeklememiz gerekiyor. Save Setting işleminin üzerine klikledim. Ayarlarımı kaydedeceğim. Yukarıda bulunan bölüm ayarlarımı nereye kaydedeceğimi belirtiyor. Browse diyerek şimdilik masa üzerini gösterdim. Hemen dosya adını değiştiriyorum. Kayıt türünde herhangi bir değişiklik yapmayacağım. SolidWorks Setting File S L D R uzantısıyla kaydediyor. Kaydedeceğim bölümleri alttaki bölümden seçebilirim. Şu anda hepsini kaydedeceğim ama kısaca tanımlayacak olursak Keyboard Shortcuts diye adlandırmış. Klavye kısa yolları, Menu Customize, Customize menümüz, yani yukarıda bulunan menümüz, System Options, sistemde geçerli olan ayarların bulunduğu bölüm. Toolbar ise araç çubuklarımızın kaydedilmesini sağlıyor. Son diyerek kaydetme işlemini tamamladım. Görüldüğü gibi masa üzerinde ayarlarımızın kaydedildiği bölümü görebiliyoruz. Tekrar ayarlarımızı geri yüklemek istersek yine aynı işlemi yapıyoruz. Başlat, Programlar, SolidWorks iki bin on bir, SolidWorks Tools Copy Setting Wizard bölümüne girdim. Restore diyerek ileri dedim ve yukarıdaki bölümden ayarları seçip istediğim bölümün görüldüğü gibi klikleyerek, mesela şimdilik System Options'ı eğer geri çağıracak isem bunu işaretleyip ileri diyerek ayarları tekrar geri çağırmış oldum. Ve bu şekilde de tekrar masa üzerine bakılacak olursa bir backup'ını aldı, yedeğini aldı. Bu şekilde ayarları tekrar geri yükleme işlemi gerçekleştirdik.